Hizmet edene hizmet edilir. İtaat eden süreçle itaat edilen olma seviyesine gelir. İkram eden sonraları ikram olunan kişi olur. Allah'a yakınlaşan daha da yaklaştırılır. Acizliğini bilene ve bu hal üzere hareket edene hiçliği fark ettirilir. Hakikate yakin olan budur. Büyüklenen helak olur. Tevazu hali olan yüceltilir. İhsan sahibi olmaya gayret eden, görüyormuşçasına hareket eden şereflendirilir. Edebi güzel olan Allah'a yakınlaşır. Edepsizlik Allah'tan uzaklaştırır. Edep, haddini bilerek işinin hakkını vermektir. Hesap görücü olarak nefsin yeter. Oku kitabını. Ve bil ki kalbin hangi mertebede olursa olsun beynine farz olanlar asla senden düşmez. Farzların terki Allah'ın gazabını çağırmaktır. Hesap görücü olarak nefsin yeter. Oku kitabını. Allah'tan gayrına yüz çevir. Kalbinde Allah gayrı bir tek isim kalmasın. Yoksa eşiğe bile gelmiş olmazsın. Eşiğe gelen eşik olur. Eşiğin üstüne basan çok olur. Buralardan evvel sen kalbini Allah gayrı her şeye kapattın mı? Bunu sorgula. Kalbinde zerre miktarı dünya olana ahiretin kapısı kapalıdır. Zerre miktarı ahiret olana da Allah'ın veçi kapalıdır. Tüm kapıları geçmeye bak. Ancak hepsinden evvel ilmini arttır. İlminle uygulamada ol ve ihlaslı ol. İlmi ve zikri eğlenceye dönüştürenler aldanmışlardır. Öylesine Allah'ı zikirle meşgul ol ki ondan bir şey isteyecek vaktin olmasın. Ey hakikati isteyen kişi, ey hakikat isteklisi, bil ki çarşı pazar gezmekle, insanlarla ünsiyetle hakikate varılmaz, Allah'a erilmez. Kendisine dayandığın her ne varsa o senin ilahındır. Aleyhine de olsa, lehine de olsa takdir edilen olur. Hiçbir dünyevi tedbir eceli ve ecri değiştirmez. Sebeplere güvenmek onları ilah edinmektir. Nefsin hakikatine ait kudretten emin olamamaktır. Hesap görücü olarak nefsin yeter. Oku kitabını.
Bugün Allah için, sadece ve sadece, ancak ve ancak Allah için ne yaptın? Bunun anlamı bugün içinde bir şey olarak ne yaptın değildir. Bunun anlamı bugün Allah'tan başka her şeyden yüz çevirmiş bilinçle yaptıkların nelerdir şeklindedir. Zira mümin zaten Allah'tan gayrına yüz çevirme eğiliminde olandır. Yaptıkları da o ihlas ile olur. Allah'ın sevgisine nail olanın kalbinde Allah'tan başka hiçbir şey yoktur. Allah'tan gayrına kör, sağır, dilsizdir. İnsanlarla, akrabanla, dünyevi zevkler için eğleştiğin her vakit Allah'tan uzaklığına vesiledir. Senin gözüne tanıdık ve ünsiyeti olan özüne yabancı ve düşmandır. Arın, Allah'a iman ettim de ve dosdoğru ol. Ya da hiç girme meydane. Hesap görücü olarak nefsin yeter. Oku kitabını. Sana dünyayı hatırlatan dünya ehlidir, ölüdür. Sana ahireti hatırlatan ahiret ehlidir. Sana Allah'ı hatırlatan velisi Allah olandır. Risalete imanı lafta kalan aldanmıştır. Allah dinini başıboş bırakmaz. Risalet varisleriyle din tedbir üzeredir. Kurtuluş isteyen evvela tövbe etsin. Allah'tan gayrına yüz çevirsin. Ne yaparsa yapsın Allah için yapar olsun. Uygulama üzerinde olsun. Uygulamalarında ihlaslı olsun. İhlaslı bilincin zıttı nifak bilincidir. Münafıklıktır. Münafıklık Allah'tan gayrına yönelmek ve bu bilinçle iş görürken dilinde Allah deyivermektir. Allah onlardan uzak eylesin bizleri. Dünyalık için sohbet edenlerden uzak eylesin bizleri. Hamd ancak Allah'a aittir. Allah'ım Resulullah ilmiyle, ihlasıyla, şuuruyla, hizmetiyle şereflendir bizi. Ona, Ehli Beyt'e, varislere yönelt bizi ve selama eriştir. Rabbimiz dünya ve ahiretin güzelliklerini ihsan buyur. Cehennem azabından ve narından muhafaza eyle. Söyleyeni de dinleyeni de faydalandır. Muhabbetle doldur gönüllerimizi. Resulünle yoğur. Üstadlarla buluştur bizleri. Resulullah ilmiyle, ihlasıyla, şuuruyla, hizmetiyle şereflendir bizi. Resulullah'a, Ehli Beyt'e, varislere yönelt bizi ve selama eriştir. Amin.